Sporx. Cicaldau ve Morutan için transfer açıklaması. Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon büyük umutlarla transfer ettiği Alexandru Cicaldau ve Olimpiu Morutan için menajeri Giovanni Becali'den açıklama geldi. Başkan ve Okan Buruk'la görüştüm. Becali, Rumen basınına yaptığı açıklamada, bir günlüğüne İstanbul'a gittim. Rumen oyuncularımız Cicaldau ve Morutan son durumunu öğrenmek için Galatasaray'ın yeni başkanı ve yeni teknik direktörüyle görüştüm, dedi. Henüz karar verilmedi. İki oyuncuyla ilgili henüz karar verilmediğini belirten başarılı futbol adamı, oyuncularım ile ilgili henüz karar verilmedi. Ayrıca Morutan ile ilgili olumlu konuştular. Tüm oyuncular gibi onlar da Avusturya kampında denenecek, ifadelerini kullandı. İlerleyen günlerde belli olur. Becali ayrıca, kampın sonuna kadar herhangi bir karar verilmeyecek. Okan Buruk bütün oyuncuları görmek istiyor. İlerleyen günlerde Cicaldau ve Morutan için net bir karar verilir, diyerek sözlerini noktaladı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.